Bu video kahramanlığı sadece savaş meydanlarında değil, ruhun nefsle mücadelesi olarak görenlere sesleniyor. Alperen ismini duyduğunda içinde ne canlanıyor? Sadece tarihsel bir ünvan mı? Yoksa cesareti adaletle, bilgeliği merhametle yoğrulmuş bir ruhun sesi mi? Çünkü Alperen sadece bir isim değil, fetihleri dışarıda değil, içeride yapan, korkusuz ama yumuşak, şaşalı değil ama ışık taşıyan bir karakterin adıdır. Bugün birlikte Alperen ismini incelerken, onun sadece kahramanlık değil, derin bir ruhsal bilinç anlamı taşıdığını birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan. Şimdi birlikte cesaretin arkasındaki erdemin, mücadelenin içindeki merhametin izlerine doğru yürüyelim. Alperen ismi iki eski Türkçe kelimenin bütünleşmesinden oluşur. Alp, cesur, yiğit, kahraman, korkusuz kişi. Sadece savaşçılık değil, ahlaki dirayet ve liderlik anlamı da taşır. Eren, hakikate ermiş, arif kişi. Maneviyatla yoğrulmuş, içsel bilgelik kazanılmış kimse. Birleştirildiğinde Alperen, maddi ve manevi cesareti birlikte taşıyan, hem dışa hem içe yönelik kahramanlığı temsil eder. Alperen ismi, dış dünyayla mücadele eden ama asıl savaşını nefsinde verenlerin ismidir. Elinde kılıç değil, yüreğinde rahmet taşır. Savaşmak için değil, barış için var olur. Gösteri değil, hikmet taşır. Tasavvufi gelenekte Alperen, hem gaziler hem dervişler için kullanılan, kılıçla fetheden ama kalple yükselen kişi anlamına gelir. Alperen ismini taşıyan bireyler genellikle kararlı ve adalet duygusu yüksek, ruhsal olarak derin, sorumluluk almaktan kaçmayan, hem liderlik hem rehberlik potansiyeli taşıyan kişiler olur. Bu bireyler hem fiziksel hem zihinsel cesareti taşır. Ama karar verirken vicdanlarını da susturmazlar. Hayal et ki içinde hem dağ gibi sarsılmaz hem de su gibi akışkan bir şey var. Görünüşte sert, içte derin, savaşa doğru yürüyen ama barışla dönen bir denge hali. İşte Alperen ismi bu dengede yürüyenlerin hem direnişi hem teslimiyeti taşıyanların adıdır.
Alperen ismi Kur'an'da geçmez. Ancak temsil ettiği karakter, İslam'ın hem dış cihada hem iç cihada verdiği anlamla birebir örtüşür. En büyük cihat, nefisle olan cihattır. Hadis. Allah yolunda hakkıyla cihad edin. Hac Suresi yetmiş sekiz. Alperen yolunu bilen, benliğini aşan, adaleti kılıçla değil, ahlakla taşıyan örnek bir ruhtur. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim içimdeki Alperen hangi savaşın içinden merhametle geçiyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Alperen isminin taşıdığı dengeyi, direnci ve merhameti birlikte keşfedelim. Yeni anlam yolculuklarımız için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.